Efendim, şimdi sizlere o cümbüşlü geceden sonra olanları arz edeyim. Hürmüz kına gecesinde sabahlara kadar çifte telli oynayıp eşi dostuyla hoşbeş ettikten sonra yatağına uzanıp derin ve mesut bir uyku çekti. Çok mesut bir uyku. Çünkü gözünü yumdu yummadı rüyasında zarif ve yakışıklı doktorunu gördü.
Hürmüz! Hürmüz koş! Ay başımıza gelenler. Hürmüz! Kız! Hürmüz koş! Ay bu deli karının yüzünden herkes taşa tutacak bizi. Hürmüz!
Ay abla ne var? Ne güzel uyuyordum, rüyamı bozdun.
Uyumanın alemi değil şimdi kız.
Tuhaf değil mi? Rüyamda pembe pembe karlar yağıyordu. Doktor başıma limon çiçeklerinden bir taç giydirdi. Herhalde nikah demektir bu.
Bir taraftan açık kalmış senin.
Ah ah! Her açık kalışta doktorumu göreceğimi bilsem üstüme yorgan almam bir daha.
Hanım hanım kendine gel, olanları bilmiyorsun.
Hayrola? Hangi dağda kurt ölmüş yine?
Sabah sabah bana kim geldi bil bakalım. Paşanın kalfası. Doktorun annesi yollamış. Rukiye ile birlikte bugün sana görücü geliyorlarmış. Beğendin mi sen bu işi? Ya?
Demek geliyorlar ha. Allah seni inandırsın abla. Dün gece rüyasını gördüm işte.
Aa şimdi düşer bayılırım.
Allah'ım. Abla, sen yoksa benim doktorla evlenmemi istemiyor musun?
Hürmüz aklını başına al. Bunlar buranın ileri gelenlerinden. Senin yarım düzine şaşkalosa benzemezler.
Benzemezler tabii.
Az sonra buraya geliyorlar diyorum sana.
Doktorum da geliyor mu?
Sen adamı öldürürsün kız. Oğlanın nasıl eli kulağında kapıyı çalacak diyorum sana.
Ay o zaman hemen koşup giyineyim. Sarı sada korumamı giysem, yeşil çuhallarımı mı?
Sarısını mı giyse yeşilini mi acaba? Deli karı, oğlan anası buraya gelince kimi görecek?
Beni.
Ya seni, yani dün gece kına gecesinde sabahlara kadar göbek atan zilli karıyı. Kadının gözü kör mü? Seni tanıdı bir kere. Bir de Hacı Baba masalı uydurmuşsun. Hacı Efendi'yi göreceğiz, kızını isteyeceğiz. Nerede Hacı Baba? Nerede çiçeği burnunda gül görmemiş kız? Seni görünce ters yüzü dönerler.
Görünmem ben de.
Ya Hacı Baba?
Canım buluruz bir hacı baba.
Sonra?
Sonrası ablacığım, doktorum beni, ben doktorumu beğendikten sonra kime ne gerek ayol?
Ya ötekiler?
Ötekiler? Ha, kocalarım mı?
Kocaların.
Ay canım, nikah gibi boşanmak da hak demişler. Dillerinin ucunda boş ol derler, bitti.
Ya boşamazlarsa?
Ay yok canım, bunca yıllık hürmüzlerini kırmazlar herhalde.
Sana olanlar olmuş hatun.
Ay kalbim kuş gibi çırpıyor. Bugüne kadar görücü usulüyle hiç evlenmemiştim. İyice bir süsleneyim bari. Ay kadın beni gördü. Evliyim dedi. Ne yapsak acaba? Allah'ım sen bana yardım et. Doktorumu kaçırtma elimden.
Abla! Abla ben geldim.
Ay hoş geldin kız.
Elime koymuş gibi buldum evi.
Seni Allah mı gönderdi? İyi gününde geldin.
Hürmüz.
Evleniyorum.
Ben çıkıyorum. Ne halin varsa gör.
Ay abla ben onlara...
Ben kadınları getirmeye gidiyorum.
Kız Havva. Nasılsın bakalım?
İyi sayılır abla, ne olsun. Uğraşıyoruz işte. Karıyı aramaya çıktım.
Evleniyorum kız ben. Boş ver karıyı şimdi. Şimdi başka telaşımız.
Kız sen öyle değil misin?
Biraz ama boşanıp yenisine varacağım.
Ömürsün Hürmüz abla. Nerede Safiye Hanım? Benim herif imlilik etti, o yıldızı buldu mu bana?
Ay bırak o yellozu şimdi. Allah yardım et bana kız. Şimdi başka telaşımız var. Gel sana yatak serelim.
Ya ama abla.
Soyun dökün. Hadi gel gel, en güzel odayı ayırdım sana, koş.
Ama ya.
Günlerden salı demiştik. Hürmüz'ün üçüncü kocası Berber Hasan Efendi o sabah dükkanını büyük bir şevkle açtı. Adamcağızın akşam olsa diye içi içine sığmıyordu. Nasıl sığsın ki? Günlerden salı. O gece biricik tatlı kadını Hürmüzcüğü gelecekti eve. Paşa Hazretlerinin konağında bir hafta iş görmekten canı çıkan Hürmüzcüğünü tek bir gece rahat ettirmek, onun yüzünü güldürmek için Berber Hasan Efendi daha bir gece öncesinden hazırlığa başlamış. Hürmüz'e ağzı ile helva pişirmiş, şerbetler ezmişti. Hasan Efendi'nin o sabahki ilk işi de saçını, sakalını düzeltip Hürmüz'ünü beklemeye koyulmak oldu.
Ah zavallı Hürmüz'üm. Azıcık halim vaktim yerinde olsa seni el kapılarında çalıştırır mıyım ben? Dizimin dibinden ayırmam alimallah. Of of. Buna da şükür. Akşamı da bir iple çekiyorum ki.
Selamünaleyküm berber efendi. Bırak bakayım ağzını.
Ya neden?
Çünkü beni tıraş edeceksin.
Az beklesen olmaz mı be adam?
Efendim?
Hemen seni tıraş edeyim.
Ha şöyle. Hasan beni öyle iyi tıraş edeceksin ki yanama bir pire konsa düşsün kafası paralansın.
Üstüne aga.
Reis, Hızır Reis.
Baş üstüne reis.
Aman iyi parlatasın ha.
Şenlik var galiba.
Onun gibi bir şey. Arkadaşların cenaze namazına gidiyorum.
Yo.
Efendim, biz Mecderi Derya ile boğazına açıldık. Tayfalar kendi aralarından ufaktan ciddi bir münakaşaya başladı. Sen haklı, ben haklı derken tartışma büyüdü. Temel Osman'ı vurdu. İrfan Temel'i vurdu. Recep İrfan'ı vurdu. İsmail de Recep'i vurunca kaldık tayfasız.
Ben de Ejder Derya'yı karaya çektim geldim.
Vah vah, tartışma ha. Neydi alıp veremedikleri bunların?
Temel dedi ki hamsının pilavı iyi olur. Osman dedi omleti iyi olur. Ula pilav idi, omlet idi, omlet idi, pilav idi. Azıcık kan çıkıverdi. Olur böyle şeyler de ha.
Ya.
İnsanlık hali efendim. Avralarda bakkal kasap var mıdır?
Vardır efendim.
O iyi iyi. Biraz ne var al üzüm hatuna göndereyim. Değil mi ya, eli boş gitmek olmaz.
Buralı değilsiniz galiba.
Artık buralı sayılırım. Neden dersen damat olduk sizin mahalleye.
Oo maşallah.
Bu gemicilik zor iştir ha. Geçen gece gelini teliyle duvarla bıraktık açıldık denize. Eh kısmete bu akşamaymış.
Hayırlısı olsun efendim.
Buralarda hamamda var mıdır?
Vardır efendim. Şu çınar ağacının arkasında çeşmenin hemen yanı.
O iyi iyi. Bizim hatun da ev hemen çeşme bitişik aşı bayalı cumbalı bir yerde. Biliyor musunuz?
Vallahi birileri oturur da tanımam.
Hürmüz Hanım değil.
Kim kim kim?
Hürmüz Hanım melek gibi bir hatun. Hadi eyvallah.
Fesübhanallah. Aşı boyalı cumbalı ev mi dedi bu?
İnsan kuş misali be ya. İşte zıptırıverdin İstanbulcağızı. Hürmüz'ün bencağız görünce hepten sevinir şimdicik. Te buracıklarda bir berber var mı? Ha var. Selamünaleyküm tebe berberbaşı.
Aşı boyalı cumbalı ev mi dedi acaba ya?
Kes bakalım bir alt tarafından be ya.
Keselim beyim.
Şöyle İstanbul işi bir şey olsun ha.
Burada değilsiniz galiba.
Eh az buçuk caz burayı sayılırım. Asımız Lüleburgaz. Onun da ası T Nevrekol. Bencağızda var ya iki hatıncağız. Biri Lüleburgaz'da, biri T Buracık'ta. Bizim Lüleburgaz'daki Havva az domuzcuk bir karıdır. Gizim gizim zıptırıverin buralarda be ya.
Allah afiyetlik versin beyim.
Sen benim ikinci hatuncağızı bilmiş olmalısın. Şuracıkta T koca servinin karşısında otur be ya. Ürmüz be Ürmüz.
Kim kim kim?
Ürmüz Ürmüz. Buracıklarda eşi benzeri yoktur benim ikinci hatuncağızı.
Allah Allah.
Evleri şuracıktaymış hanımcığım. Şimdi sorar buluruz. Oo, Hasan Efendi. Hacı Efendi'nin evini biliyor musun?
Hangi hacı efendi?
Gelinlik kızı var hani. Hamamın karşısında aşı boyalı cumbalı bir ev dediler.
Fesübhanallah, şu boyalı cumbalı ev mi?
Senin doktora kız istemeye gidiyoruz da.
İyi iyi.
Buyurun hanımcığım, sora sora buluruz elbet.